Yer alan durumu en iyi açıklayan deyim aşağıdakilerden hangisidir? Dağda keçilerini otlatan bir çoban öğle sıcağında bir ağacın altında uyuyakalmış. Uyandığında keçilerin otladığı yerde bulunmadığını görmüş. Aramış aramış keçilerini bir türlü bulamamış. Kendi kendine şimdi keçilerin sahibine ne söyleyeceğim? Ağa beni döve döve öldürür. Koca sürü nereye kaybolur demiş. Çoban sağa sola koşuşurken çobanlık görevimi yapamadım, keçileri kaçırdım diye yakınırmış. Önüne gelene keçileri kaçırdım şimdi ben ne yapacağım diye sormaya ve anlamlı anlamsız konuşmaya başlamış. Köylüler de merak edip keçileri aramaya başlamışlar. Bu arada suları içip serinleyen keçiler mağaradan çıkmış, çobanın bıraktığı yerde otlamaya başlamışlar. Köylüler sürüyü yerinde bulunca şaşırmış ve keçileri tek tek saymışlar. Ortada bir durumun olmadığını gören köylüler çobanın aklını oynattığına hükmetmişler. Evet, aslında normalde keçiler yoktu gerçekten de çoban onu kaçırdığını düşündü. Ama köylüler gidip keçileri arayıp bulmaya çalıştığında keçilerin o esnada mağaradan çıkıp yeniden otlamaya başladıklarını görmüş. Yani aslında onlar keçilerin kaybolmadığını, çobanın keçilerin kaybolduğunu zannedip delirdiğini düşünmüşler. O da ne olur? Adı deliye çıkmak deyimiyle ifade edilebilir. Sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.